Oo, gel. Evet, küçük bir yazılı arkadaşlar sanırım. Evet, küçük bir yazılı. Herkese merhaba arkadaşlar. Gene denizdeyiz. Bu sefer çıkar çıkmaz sırtı çekeyim dedim. Bir küçük bir yazılı geldi. Direkt açılış yapmadan canlı olarak aşağıya yolladım. Bakalım, çok deneyimim yok. Yani olta konusunda zaten hiçbir deneyimim yok. Ama ya ben de YouTube'dan izliyorum gördüğüm kadarıyla. Yani bu işi yapanlardan bir şeyler öğrenmeye, bir şeyler kapmaya çalışıyorum. Valla yolladık bakalım aşağıya. Mera diye bir kavram yok. Direkt öldürmemek için hayvancağızı direkt yolladım aşağıya. Bakacağım, eğer balonlara yedirmezsem, eğer büyük balık vurmazsa akşam yemeğim olarak da yiyebilirim. Ama inşallah daha büyük bir balık olarak bana geri döner. Hadi be, yazıyor bir şeyler. Arkadaşlar yaşayacağını zannetmiyorum. Maalesef iç organlarına girmiş. İlk defa yemli balık avlıyorum. Karides aldım. Ama güzel. Hissetmek güzel.
Öf, nasıl da kokuyor yahu. Bu seferki fena değil. Abi kıt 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 kıt. Tamamen karanlıkta gidiyorum. Antalya ile Beldibi arasında Rus koyu var. Navionics programı ve balık bulucumun sayesinde o tarafa doğru yavaş yavaş seyrediyorum. Orada hem yemeğimi yapacağım hem de sabahlayacağım. Orada görüşürüz. Evet. Ya bu sefer tüp müp değil yani. Tüpün likitini aldık. Her şeyimiz tamam. Neyi unutmuşum biliyor musunuz? Tuzu unutmuşum arkadaşlar. Hadi diyeceğim ki salatayı bir şekilde limonlayacağım falan. Bunun bir gideri var ama balık tuzsuz nasıl olur bilemiyorum. Yapacak bir şey yok. Yiyeceğim, deneyeceğim yani. Bu da bana bir ders olsun yani. Ne geldi biliyor musunuz aklıma? Demokrasilerde ay, çareler tükenmez. Keşke böyle bir şey yaşayacağımı bilseydim. Daha tuzlu, bol tuzlu, ekstra tuzlusunu alırdım. Oo, bir şeyler kaldı. Oh be. Şimdi deneyelim bakalım. Herhalde ilk defa ben yapıyorumdur böyle bir şey.
Kesinlikle tuzu yerinde. Kesinlikle. Herkese günaydın. Akşam Rus koyunda kalacağım dedim. Fakat yani ne olur ne olmaz ben uyurken tekne dönebilir diye birazcık kayalık bir bölge. Kayalar var. Hemen yan tarafında Böyle korunaklı ve gayet de dingin bir deniz vardı. Hiç dalga yoktu. Çok iyi de uyuyamadım. Ne yalan söyleyeyim. Neyse şimdi ben bir Rus koyuna doğru geçeyim. Daha sonra dalış yapalım. Bir şansımızı deneyelim bakalım arkadaşlar. Ya kimi arkadaş diyebilir bu güneş gözlüğünü niye böyle hep çıkarmıyor diyebilir ama arkadaşlar benim güneşe karşı gözlerim biraz sıkıntılı. O yüzden hem numaralı hem de güneşten korumam gerekiyor. Evet. Rus koyumuz. Normalde gizli koy, saklı koy diyorlardı. Gizli koy mu diyorlardı. Fakat ismi artık <laughs> çoğu kişi Rus koyu diyor. Şu aradan bir iniş var. Eski tünelin olduğu yerden. Diğer tünellerin olduğu yol açılmadan önce şu kısımdan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama eski yol geçiyordu. Kendim görev yaparken sürekli bu köşede durup şu köşede buraya sürekli bakardım. Harika bir manzarası var. Özellikle fırtınada da <laughs> muazzam bir görüntü oluyor. Açıklarda yüzen gene bir arkadaş var. Burası da böyle.
Bayağı da geç oldu esasında. Dalışa geçeyim.
Suyun altında balıklara tehdit olarak sadece ben varım herhalde. Herkes kendi halinde yayılıyor. <laughs> Ya su da çok sıcak. Hala 26 derece. Onun da etkisi olabilir diye düşünüyorum. İnanın hiçbir hareket yok. Havuz gibi zaten deniz. Çok da bir şey beklemiyordum. Gene de bir denedik. Bakalım, çıkalım.
Kahvaltı yapayım. Daha sonra şurada tekneler var. Karides var yanımda. Barbun barbun yemli olarak balık tutmayı deneyeceğim. Bakalım. Kıt kıt harici balık istiyorum. Havuz ya, havuz, havuz. Su resmen havuz. Harika. Bilmiyorum görünüyor mu? Küçük balık sürüsü. Eşimin el cihazlarıyla hazırladığı ıspanaklı börek.
Sanki iyi bir şey geliyor. Oo. Hemen seni incitmeyelim. İncitmeyeceğim. Hemşerim hiç aksiyon da vermiyor sen. Yollayacağım, dur. Fişek gibi yapışmaya gitti. Arkadaşlar depodaki suyu çıkarırken ağırlık olmasın diye tamamen boşaltıyorum. Çünkü öyle böyle değil, bayağı bir ağırlık yapıyor. Ben böylelikle malzemelerimi tatlı suyla yıkamış oluyorum. Esasında daha zaman var ama temizliktir, tekneyi yerleştirmedir. Çok geç kalmak istemiyorum. Buraya kadar izlediyseniz sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Her gününüz benim yaşadığım bugünden çok daha güzel olur inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Ya inan var ya, çupra kadar melanurlar var. Kafam kadar da biraz önce de altındaydı, gördüm. Ya bir melanur bu kadar büyür mü? Büyüyormuş. Güzelliğe bakın.
Vay vay.